Baksana nasıl akıyor. Ay maşallah maşallah da ürkütücü.
Bir şeyler aslında.
GoPro mu?
Şu, yok şuraya takılıyor.
Ne oluyor onu takınca?
Kaydediyor.
Şurada şey varmış, çiçek satan. Nil peyzaj diyor. Bu peyzaj işi de güzel iş de ama satamazsan elinde kalıyor. Alım garantili olacak, değil mi? Çünkü her gün içinde olman gerekiyor. Suyunu, gübresini, yabancı otunu, hastalığını. Dalaman bitmiş. Ne başlıyor?
Uzun süre bir şey yok şimdi. Göce'ye kadar bir şey yok.
Of, sislere bak. Dağlara ev yapılmış. Ben çocukken böyle hiç düşünemezdim insanların dağlara ev yapacağını. Depremler arttıkça, sel, heyelan arttıkça insanlar yükseklere gidiyor. Önceden revaçta olan şeydi, deniz kenarı.
Hala revaçta.
Revaçta da ama yayla, dağ evleri de revaçta. Gene orada kaya mı vardı?
Poşet.
Ha. Ne kadar çok bulut var değil mi? Akşam sis olur. Değil mi?
Evet.
Akşam çok karanlık olur burası.
Akşama doğru açılacakmış hava ama ya.
Ha. Akşam burası çok karanlık olur değil mi? Baksana hiç lamba yok.
Evet evet.
Ama çok güzel yerler. Burası Muğla'dan da yeşil, değil mi? Muğla'dan daha yeşil Fethiye. Yüksek rakım ya.
Daha Antalya'ya da yakın. Güneyde kalıyor.
Antalya'nın, evet evet. Burası daha Akdeniz havasında.
Çok güzel. E, var mıymış H G S?
Varmış. <laughs>
Allah Allah. Ben de dedim hemen niye kaldırdı? Hiç sormadı.
Plakayı okudum.
Gerçekten.
Aha, yirmi beş.
Plaka kayıtlı mı?
Otomatik okuyor ya, oradan görüyor.
Ha, ne kadarmış?
yirmi beş.
İyi, uygun. Para verseydik kırk elli herhalde.
Yok, nakit de aynıydı önceden.
Hı.
Şimdi H G S'ye geçmiş, aynı fiyat.
Hı. Kaç?
Sadece nakitle uğraşılmıyor artık.
Ha, tabii canım, nakit olayı çok kötüydü.
Çok trafik oluyor orada.
Evet evet. Şey, para üstü falan veriyordu. Kart geçiyor muydu?
Galiba geçmiyordu ya.
Geçmiyordu değil mi? Para veriyorduk.
Aha.
Ben en son buraya geldiğimde herhalde iki üç sene oldu. O zaman on lira mıydı? on beş lira mıydı neydi? En son ben on lira verdiğimi hatırlıyorum.
En son benim hatırladığım yedi liraydı. Şey, yirmi liraydı.
Hmm. En son evet evet doğru.
Şimdi yirmi beşmiş işte.
En son bir geldiğimde on lira vermiştim. Sonra Aşçı Ali var ya, otele gelmişti aşçı olarak. O zaman herhalde on beş mi verdik ne verdik? Sonra bir yirmi olmuştu doğru. Hatta baban dedi ya yirmi lira vereceğime daha yolundan giderim demişti.
Yok ya. Buradan gitmeye <laughs> yirmi lira değer yani.
E, ben de ben de veririm de ama her gün işe giden gelen için çok büyük masraf.
Vermeye değer. Çok kısaltıyor. Ama zaman açısından çok tasarruf sağlıyor yani.
Evet. E ben kırk yılda bir gezmeye geliyorum, ben veririm. Ama her gün verirsen problem.
Zaten sen buradan vermesen yukarıda yakıyorsun o yakıtı.
Yakıtla yakıyorsun aynen. Bir de e, daracık şerit. Karşıdan araba geliyor. Değil mi?
Evet.
Hangi araç geleceğini de bilemiyorsun. Şu yolun güzelliğine bak ya. Tayyip amcamız mı yaptı bunları? <laughs> Önceden ben küçükken hiç böyle yollar yoktu.
Bilmiyorum.
Daracık küçücük yollar vardı. Bu kadar araba da yoktu zaten. Şimdi her kapının önünde ikişer tane araba. Minibüs olurdu. Jip olurdu. Jiplerle şehir içi yapılırdı. Köylere giderdi. Para verirdik. Beğenmiş.
Ne varmış?
Toptan market varmış.
Ne üzerine market?
Yol üzerinde diyor.
Ne satıyorlarmış?
Yani metro, metro gibi mesela.
Ha, bilmiyorum.
Ben dedim o kadar Fethiye'ye gittik geldik hiç görmedim ama sonra internette gördüm şeyini.
Taş atıyorlar kenara.
Taş mı atıyorlar?
Evet.
Niye?
Yola düşen taşları.
Ha, topluyorlar. Karayolları işçilerim onlar.
Hı hı.
Evet, yola bayağı taş döküldü.
İşte açtım tekrar. Şu an dibinde kalanları böyle artık alıyor.
Hı.
Sonra tekrar ötecek. Sonra benzinle devam edeceğiz.
E, şimdi benzinliğe mi gideceğiz?
Aha.
Burada da daha sezon açılmamış, değil mi?
Daha erken ya.
Evet. Yağmurlu, bol fırtınalı bir gün. Ama her yer çiçeklenmiş, böceklenmiş, pembiş çiçekler. Bunlar ne ağacı acaba ya? Çok güzel. Elma mı acaba? Zeytinler çiçek açmış. Peyzaj harika. Dökük saçık hiç ev yok. Gözle görülen her yer yeni yapılmış evlerden oluşuyor. Ve bambu, bambu, bambu. Bizim kargılar, kamışlar. Hmm.
Bu bölgenin en büyük alışveriş merkezi diye biliyorum. Erasta Alışveriş Merkezi ve hemen karşısında A yüz bir var. Açıkçası yüz liraya döner almak, elli liraya, yüz liraya kahve içmek bana saçma geliyor. Çünkü evde çok daha ucuz maliyetlerle yapabiliyoruz. Tabii ki dışarıda yiyip içmenin keyfi başka ama çok yüksek fiyatlar. Yani bu kadar olmamalı. Evet, kırmızı et fiyatları yüksek ama bir dönere yüz lira veremem yani. Onun yerine ne bileyim bir domates salatası yemeyi tercih ederim. Aynı şey mi? Değil tabii ki. Hani diyetisyenlere göre, bilim insanlarına göre kırmızı et de tüketmemiz gerekiyor ama ne yapalım yani? Asgari ücret belli. Ee, az önce A yüz bire gittim. Mama almak istedim. Normalde nedir? Bu ma-, mamalar sokak hayvanları için satılır. Marketler bundan kâr ediyor mu? Ediyordur belki. Mama fiyatları çünkü almış başını gitmiş. Bin liraya falan sokak hayvanları için mama var ama işte bu paketli mamalar otuz lira. İşte diğer poşetli mamalar elli lira gibi. Rafların arasına öyle bir saklamışlar ki bulmak imkansız yani. Yani mağaza dizaynı da önemli. Ne olabilir? Ödeme kasasının yakınında konumlandırılmış olması lazım ki insanlar içeriye girdiklerinde aramasınlar. Kasiyere soruyorum, hayattan bezmiş, bıkmış, sanki böyle silah zoruyla çalıştırıyorlarmış gibi. Bulmaca söyler gibi diyor ki düz gidin, ilk ara değil sondaki ara, sonraki sepetin arkasında. Hangi sepet? Yani alışveriş sepeti mi, indirim sepeti mi? Ve kastettiği o orta bölümdeki kasaymış. Yani ben ona kasa diyorum. Kızcağız sepet diyor. Herkesin farklı bir isimlendirme Ve e, tanısı var. O yüzden bu e, konumlandırmalara dikkat etmesi lazım çalışanların. Sabah saati gençler haklılar belki de böyle mutsuz olmakta. Hayat e, onları yoruyor, beklentilerini karşılamıyor belki de. Ama bu zamanda bir iş sahibi olmak, çalışmak, bir gelir elde etmek de önemli diye düşünüyorum. Onun için biraz daha e, verimli ve mutlu şekilde çalışmaları gerekir. Böyle yere ekmek düşmüş, birisi de almış onu çalıların arasına sabitlemiş. Tabii bu da iyi. Sonra indirip diye bir şey varmış. Neyse işte diyor Fethiye'nin empati indirimleri başladı diyor. Yani indirim indirim diyorlar ama fiyatlar iki kata çıkıyor. Sonra yüzde onluk bir indirim yapıyorlar. Açıkçası çok da makul gelmiyor bu indirimler. Biraz kuru mama verdim kediciye. Biraz yaş mama verdim. Hepsini sildi süpürdü. Fethiye çok güzel bir yer. Peyzaj muhteşem. Yani eski bina neredeyse yok. Her şey yeni. Ahşap ağırlıklı. Ama ben isterdim ki belediye şuralara mesela güvenli alanlara, ne bileyim Eraslan'ın kenarlarına böyle kedi evleri yapsın. Sokak hayvanları için su içme otomatları yapsın. Bunlar ne yazık ki yok. Az önce A V M'nin kapısının önündeydim. Ee, kadın diyordu ki üç dakika kaldı, beş dakika kaldı, ne olur alsanız. Hani bazı insanlar için geçim çok zor, eve ekmek alma çok zor. Bazı insanlar da işte alışveriş merkezlerini tıka basa dolduruyorlar. Bu insanlar nerede yaşıyor, gelirleri nasıl akıyor bilemiyorum. İlginç, ilginç bir ülke Türkiye.